Bir bir gidiyor işte o güzel anıları bize yaşatanlar, o güzel anıları sürekli olarak bize verenler bir bir gidiyor. Kalanlara uzun ömür diliyoruz. Elbette e, yitip giden herkese de Allah'tan rahmet dileyelim bir kez daha. Efendim şimdi e, bir şöyle düne gidelim. Emrah sana zahmet e, önce şu Sayın Erdoğan'ın Sezen Aksu ve Sedef Kabaş e, üzerinden verdiği mesajları bir değerlendirelim, bir bakalım. Dün geceki çünkü programda e, özellikle soruldu bu. Yani dilini yeri geldiğinde kopartırız ifadesi çok konuşuldu diye e, Sayın Erdoğan'dan o sözleri e, tekrar bir e, ele alması istendi. Sayın Erdoğan dedi ki benim oradaki muhatabım Sezen Aksu değil. Ben inançlarla ilgili hassasiyeti olan biriyim. Herkesin inancına saygı duyuyorum. İşte inançlara, dini kişiliklere, şahsiyetlere bir dil uzatıldığında ben kusura bakmasınlar tepki gösteririm dedi. Sedef Kabaş'ın da tutuklanmasıyla ilgili olarak da hukuk neyi gerektiriyorsa o sonuna kadar yapılacak dedi.
Şimdi burada çok açık net bir gerçeği ortaya koymakta fayda var. Öncelikle benim oradaki hitabımın muhatabı Sezen Aksu değildir. Sezen Aksu Türk müziğinin önemli bir ismidir. Eyvallah. Şarkılarıyla insanımızın duygularına tercüman olmuş bir sanatçımızdır. Bu başka bir şey. Bunu bir kenara koyalım. Ama diğer taraftan ben ülkenin cumhurbaşkanı olarak insanımızın hangi inançtan olursa olsun dini değerlerine, yani kutsalına laf edilmesine müsaade etmem. Yani burayı birbirinden ayırmamız lazım. Benim insanımızın kutsallarına yönelik hassas bir duruşum var. Bunu da herkes bilir. Ve dilini koparma ifadesini bir kişinin şahsına değil, kutsallarına karşı hakarete dönük bir tavır olarak ifade ettim. Ne zaman birbirimize, inançlarımıza, değerlerimize saygı duyacağız? Ne zaman? Ne zaman bu konularla gündem oluşturmaktan vazgeçeceğiz? Kimse toplumumuzu kutuplaştırmaya, özellikle de bütün bu konulara yönelik görmezlikten gelmemizi beklememeli. Bir millet olarak kardeşçe ve birlikte yaşamamızın teminatı birbirimize olan saygımızdır. Buradaki hakaret her şeyden önce şahsımla ilgili değil.
Temsil ettiğim makama yöneliktir. Devletin, devleti yöneten Cumhurbaşkanı'nın ve Cumhurbaşkanlığı makamının hedef alınması burada söz konusu. Biz Cumhurbaşkanlığı makamının ve millet iradesinin izzetini korumakla yükümlüyüz. Bizim bunlara prim vermemiz söz konusu olamaz. Hukuk neyi gerektiriyorsa sonucu ne olursa olsun burada gereği yapılacaktır. Bunun ifade özgürlüğü ile de bir alakası yoktur. C H P'nin Cumhurbaşkanı'na hakaret maddesinin kaldırılması teklifi de tam bir garabet. Bunlar milletin bu makamlara kendilerini getirmeyeceğini bildikleri için bizim elde edemeyeceğimiz makamlara gelenlere herkes istediği gibi saysın sövsün diyorlar. Yaptıkları bu. Bu makamların
Efendim şimdi iki başlık. Sezen Aksu'nun Adem Havva dizesi ve işte oradan çıkan iki bin on yedideki bir şarkıdan iki bin yirmi ikide çıkan tartışma. iki bin on yedide peki niye kimse bir şey söylemedi? Madem böyle hassasiyetler var, o zaman işte peygamber benzetmesi yapanlar var. Onlara niye bir şey denmedi? İşte vakti zamanında bakanlık yapmış, bugün de büyükelçi olan bir isim bakara makara dediğinde niye hiç tepki gösterilmemişti? O zamanlar inançla ilgili olarak hassasiyetler bu kadar yoğun ve derinden hissedilmiyor muydu diye sorular var elbette. Mesela aklımızla alay edilmesin, mecbur değiliz bu kadar aklımızla alay edilmesini hoş görmeye diye mesaj paylaşmış Kemal Bey. Çünkü işte tam da buna işaret ediyor. Diyor ki bakara makara yapanlar büyükelçiliğe atanırken peki neredeydi o hassasiyetler diye. Şimdi e, Sayın Erdoğan diyor ki yani bu gündemlerle daha ne kadar devam edeceğiz? İyi de bu gündemi yaratanlar, bu gündemi ortaya koyanlar, çıkaranlar zaten tam da oralardan gelmiyor mu? Özellikle iktidara yakın çevrelerden bu gündemin oluşması için ekstra bir çabanın söz konusu olduğu günlerden geçmiyor muyuz? Yani ya nereden çıktı iki bin on yedi bir şarkı sözü? Üstelik Adem'le Havva dediğinizde Kur'an-ı Kerim'e de bir bakın diyen ilahiyatçılar var. İlahiyatçı hocalar var yani. İşte e, oradaki vurgu bambaşka bir şey. Hani cahillik dediğinizde cennetten kovulma konusuyla ilgili bir cehalet ifadesi. Şarkının bütününe baktığınızda konuyla, inançla, inançla ilgili bir işte saygısızlıkla ilgili hiçbir durum yok. iki bin on yedi nere, iki bin yirmi iki nere? İşte inançlara saygı, herkesin inancına işte biz saygı duyarız.
Ve bunların gündem olmasından rahatsızız ifadesi. Valla muhalefet de aynısını söylüyor, iktidar da aynısını söylüyor. Valla Ayşe abla, Hüseyin abi gündem etmeyin bunu. Bak ondan sonra siyaseti buralarda tutuyorsunuz. Yani siz gündem etmeseniz bizim siyasilerimiz belli ki ekonomi ağırlıklı konuşacaklar. Yokluğu konuşacaklar, açlığı konuşacaklar, işsizliği konuşacaklar, emeklinin derdini konuşacaklar. Demek ki siz gündem ediyorsunuz. Siz gündem edince de siyasiler doğal olaraktır ki insanımızın gündemine odaklanalım diyerek Sezen Aksu diyorlar, Sedef Kabaş diyorlar, işte ondan sonra inanç diyorlar, cami içerisinde dil koparma mesajları veriyorlar. Siz gündem etmeyin, dert edecek kimse yok zaten. Dertlerinizle dertlendikleri için siz bu başlıklarla dertleniyorsunuz. Yoksa siyasilerin, iktidarın, muhalefetin önceliğinde ne var? Ekonomi var. Yokluk var, yoksulluk var. Siz gidip de bir şarkı sözünü gündem ederseniz e, mecbur kalıyor onlar da. Yapmayın, etmeyin. Yani sizde de bir şöyle kendinizi e, dikkate almanız, çeki düzen vermeniz gereken durumlar ortaya çıkabiliyor. Her şeyi devletten beklemeyin. Biraz da kendinize çeki düzen verin. Efendim şimdi Sedef Kabaş'la ilgili e, tutuklama kararına itiraz söz konusuydu. O itiraz reddedildi. Sedef Kabaş'ın e, tutukluluk hali devam ediyor. yirmi iki e, Ocak'ta tutuklanmıştı. E, tutukluluğa itiraz edildi. Asliye Ceza Mahkemesi reddetti.